13 gemisi var.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Bu gecenin 3'ünde Venedik Savaşı'yla sizlerleyiz. Yavaş yavaş ilerletiyorum abi. Dur.
Hocam.
Abi Venedik topraklarını bu hıyar alıyor ya.
Kim?
Papa falan.
Alsın al. Şu an toprak ve önemli olan ilerleyebilmemiz.
Abi senin ticari gemilerini indiriyor. Kaç.
Nerede?
İndirecek yani Ege'de. Sen Knight'ı al.
Kaçtım lan.
Girit'i falan en son alırız ya.
Knight Ragusa zaten.
Gemide buradan mı duralım?
Aynen orayı kapatak. Ana gemileri orada. Büyük gemileri.
Bu arada ana gemisi Akdeniz'de. 60 gemi burada.
Büyük gemileri burada. 48 tane gemi var şurada. Venedik'te.
Bütün ticaret gemisi orada bu arada. Barrakları hepsi Akdeniz'de abi. Adamın bütün barrağı nerede biliyor musun? Burada.
Tamam işte onlar ticaret gemisi. Büyük karakları şeyde Venedik.
Karrağı diyorum işte burada hepsi. Barrak dediğime bakma. Karraklar burada.
<laughs> Hocam konuşup duruyor.
<laughs> Karrak karrak konuşmayalım. Genova'yı
Alabildiğini al, alabildiğini al. Al, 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 al. Hiç bekleme al.
ben mi alıyorum?
Kuşatan sensin evet. Oyna.
Nereyle savaşıyoruz? Bir Montana ya. Güzel.
Şu an benim limanı kapattılar.
Avusturya şu anda Venedik Avusturya'yla savaşta olduğu için
Ben satayım. Dediğim toprağa çıkamıyorum.
abi sana giriyor 72K. Nerede senin ordu?
Nerede? Ananı satayım. 70K nereden geldi?
Kaç abi, 20K'yı çıkar. 20K'yı kaçır kaçır.
Kaçıyorum. Onu da kaçırıyor.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika. Ne yapacağız?
Oğlum bütün ordusunu bana niye getirdi bu şerefsiz ya?
Abi sen 30K'yı falan da buraya getirecektin.
Ben hiç bakmadım ben orada.
Sen yanlış yaptın. Atina'da ordu niye duruyor abi?
Alamıyorum ki orayı ben.
Abi kaçır abi, zaten boş toprağa neyini alacaksın ya? Git Korfu'yu alaydın bari. Çok yanlış hareket yapmışsın sen. Ferrara'dan bir asker rejim izni alayım. Diyorum ben. Bana yardım lazım ama 70K ile girerse. Ben bir Montana'yı alayım abi.
Ordusu burada şu an.
Bekle. Sakin ol. Gemiyle. Sen 30K ile beraber gel. 30K ile gel. 30K ile gel.
Tamam, sakin ol.
22K'yı nereye götürüyorsun?
Yaklaştırıyorum. Alacağım ya.
Oğlum İspanya ağzıma edecek ya benim.
Bakma. 83K gemisi geziyor ha bir yerde.
Boş ver, önemli değil. Venedik İspanya ile de mi savaşıyor?
Ordusu kayboldu ha. Nereye gitti bilmiyorum.
Aynen.
Körüz şu an.
Şu an körüz, haberin olsun hocam.
Abi o şeye gitmiştir ya. İleriye doğru gitmiştir. Ben sana da gelebilirim Roma'nın buradan. Adamın gemisi yok oğlum burada abi.
Hı?
Burada gemisi yok adamın.
Nasıl kaçtı oğlum? 44K gemi vardı orada. Kaçmış mı?
Ölmüş olabilir mi diyeceğim. Manpower'ın içinden geçiyoruz.
Hayır, savaşta istediğimiz toprağı al. Ha, donanması burada. Hocam senin donanma kaç?
58. O nerede donanma?
Salak mı? 65 Korfu'nun yanında.
Hadi gidelim.
Ya ne isyanı çıktı yine ya.
Ne isyan çıkmış? Doğuda.
Kars'ın orada 11 daha salla. Alırız biz onu.
Manpower'ım var mı? Yok.
Gemiyi yakaladık mı? Yakalamamışız. Kaçmış Korfu.
Abi ben bir Roma'ya çekildim. Çünkü manpower'ım çok azalıyor. Abi Balkanların gidiyor. Aslında ben bekle Korfu'yu alalım mı?
Ya ben 20K göndereyim. 9K'yı bir öldüreyim, 20K'yı gezdireyim. Getirirse yukarıda tam yok abi.
Bakacağım abi size. Ya gemiye ihtiyacımız var da gemi de nasıl yapacağız? Manpower'ı biraz toparlayayım da geleceğim. 35 gemisi de burada abi. Haberin olsun. Bura full ticaret. Girelim mi buna?
Nere?
5 tane ticaret.
Salak hazır ol.
Bekle, durdurdum. Git abi. Tamam.
Bu nasıl geçti yer?
Ha oradan indiriyoruz. 12. Ha alamadık.
Kaçtı mı? Dursun orada bak.
Aa, gemi böyle dursun.
Korfu'yu biz alamayız. 4K bekliyordu.
Bunun ordu nerede ya?
Donanmasını kaçırdı, haberin olsun.
Burayı alsalar ben Venedik'e gideceğim de.
O barış istiyor. Kabul edeyim mi? 80 duka vereyim.
Olur. Tek toprak zaten orada.
Dedik. İspanyalarla savaşıyor herhalde. Hocam boku yedi beni.
Venedik içinden geçiyoruz da şu an. Niye öyle bir şey oldu la Venedik'e? Ne isyan çıktı abi yine.
Ya nereye isyan çıktı yine ya?
Sen bir ordu gönder oraya.
Kırım'a isyan çıktı. O sıkıntı.
Bu Anadolu'ya göndermiyorsun abi. Ağzına sıçmışlar orada. 20K'yı göndersene sen bir oraya.
Bir
Manpower'ım bitmeden.
tane çıkmayacak.
Abi ben Venedik'in anakarasını alıyorum, haberin olsun. Alacağım birazdan. Yani başkentini alacağım. Beyler bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Aynı zamanda Discord'umuza gelerek beraber oynama şansı elde edebiliriz. Abi ne?
Hocam hocam hocam. Aşağıda Napoli'nin gemisi 65'e daldı, gel. Boş ver buradaki 50'yi ya.
Nerede?
65'te büyük gemiler, onları halledelim.
Gidiyorum. Bence bekleyek. Sana demiyorum. Hani almadın?
Korfu'yu almaya gidiyor.
Git abi. Sen isyanları bir halletsene.
Ne alaka? Korfu'ya basıyorum.
Abi şu ben Venedik'e girmem için şu gemiyi halletmemiz lazım.
Hayır.
Bu Venedik'in gemiyi. Buradakini. Yani en azından tamam fark etmez ya.
Önce Korfu'yu düşürek.
Ama bence Korfu'yu düşünmeden şu Venedik'e gireyim, başkentini alayım. Bekle de. Kalelerin açık değil mi senin? Manpower bitti abi, biliyorsun değil mi? 5K kaldı benim. Benim manpower komple bitti abi.
Almazsak şu an. Şu an zaten bizim yerimize 60K ordusunu Avusturya ordusu ananı zaten diye.
Nerede? 3000 manpower kalmış Venedik'in, haberin olsun. Benim bitti manpower.
Oğlum bundan paralı asker alacağım. 8K ordu var. Değil mi?
Benim <laughs> manpower bitti abi.
8K ordusu var ya. Korfu'ya mı gidiyor? Ananı satayım ya.
Ne?
O aşağıdaki orduya daldı şimdi.
Oğlum bu nereden geldi? Abi? Nereden geldi? O nereden geldi? Abi o 20'ye saldırırsa 45 ile halledebilir misin? Adam o manpower hiç yok. Abi Venedik'in başkentini birazdan alacağım.
Bir yakalayalım.
O bana geliyor ya.
Gemilerini oynatmadın değil mi sen?
Yo.
Tamam.
Oğlum adam manpower nasıl arttı lan? 5000 olmuş. <laughs>
Ben 20K orduyu çektim, ondan sonra ortalık 56 oldu ya.
Abi orduya dikkat.
Benim arkadaki isyan 10 geldi.
O bana geliyor ya. 62.000 ordum var ama benim.
Ağzını açarsın sen.
Yarım da şey. Abi gemi gel.
Hey.
Gemiyle gelmen lazım ya.
Çekme çekme.
Ama ben Venedik'e girmem lazım. Başkente girmem lazım.
Tamam sen kaç gemisi var? 27. Ben şu an çekemiyorum. Korfu'ya çıkartı atıyorum.
Tamam bir çıksın da öyle git.
Ondan. Aa yine Avusturya ordusunu ya. Biraz daha ölsünler.
15K mı Avusturya ordusu? Daha ölür herhalde orada.
Onlar yüzünden benim.
Çıktı mı? Hadi gidelim abi gemiyle.
Geliyorum.
Şimdi tek ben gideyim desem o zaman da senin gemiyi halleder. Başkente alsak iyi. Tamam. Venedik'e gidiyorum ben. Bu gemisini halledelim bence burada. 53 ticaret gemi alırız abi. Ne diyorsun? Venedik'i hallediyorum ben.
Diğer dandik devletle de barış yaptım.
Tamam tamam.
65'i kaçırdı hocam.
Topu koydum. Abi 53 geminin içinden geçeriz. Sen sakin ol.
Geliyor.
15K Atina'da. Oğlum bu nereden getiriyor ordu ya?
Ordu gezip duruyor. Ben ona dalacağım.
Girit'ten mi getiriyor? Ticaret gemisi var ya burada. Allah Allah. Ordu nereden geliyor ya?
Oğlum benim ordu niye böyle salak saçma bir yoldan gidiyor ya? Şuna bak.
Kaleyi almadığın için abi. Kaleyi almış ya.
Ya sıçacağım ama ya. Aynı yerden gitmiyor. Dağıttı ya. Boşu boşuna ordum öldü ya. Böyle oyunun gelmişini geçmişini ya.
Orduyu birleştir. Aa Venedik'i aldım abi.
Bu Korfu'ya da geldi. 40K ordusu hiç ölmüyor adamın ya.
Oraya geliyorum bekle.
Bitti, benim ordum bitti.
30K.
30K kaldı bir tek, başka ordum kalmadı ben.
Abi onu halledersin. Kaçırma. 20 yer.
Hayır çıkamıyorum ki. Yani.
Abi çıkar ya.
La gemiyle gezip duruyor ya. Abi ne isyanı, 30K isyan çıktı ya.
Geliyorum gemi oraya geliyorum. Gemiyle oraya gel. 65'e gel. Buraya gel abi gemiyle.
Ordu nerede? Ve başkentte mi?
Getireyim mi?
Kalsın mı? Anatol.
Burayı alıyorum ben.
30K isyan çıktı ya. Ne 30'u? 50K isyan çıkmış.
Manpower olsa ordu basarım. Abi şeyi alayım mı?
Gemide de kaybettik.
Nasıl kaybettik?
Bildik, kaybettik.
Önce barış yapalım. Karabildiğimiz
Gemi de nasıl kaybettik la? 75 gemi. Bütün gemimizi almış abi adam.
daha kaybettik. Gemi kalmamış. 10, 11.
Gemi kalmamış ki oğlum bizde.
Ben barış yapayım.
Emin misin?
Yani bak başka şansımız mı var?
Geminin ağzına sıçmış. La şurayı alak bari şu. Aa.
Girit'i sana vereyim mi?
Abi verebiliyorsan ver, veremiyorsan boş ver.
Kabul etmiyor ki hiçbir yere.
Oğlum adamı kabul etmiyor mu?
Yani şuraları alamıyorum. Burayı alamıyorum.
Bekle istiyorsan savaşak. Ben şey getireyim mi?
Yok ya, uğraşmıyor.
Mercantiri getireyim mi?
Uğraşmıyor. Çok fazla dağınık. Şu an isyan var 50K. Ben battım zaten.
Emin misin?
La vallahi battık. Yok yok.
Bir sen bilirsin.
Niye gönderemiyorum? Kabul ediyor.
Savaş başı mı benim? Yok.
Büyük yani.
Şunları ben sana vereyim mi? Bundan mı?
Göndersene hele o toprakların hepsini bana ver biraz daha puan. Orhiyuk diyor ki beyaz barış yap diyor. Bak. Bu kadar kan dökmüşüz, beyaz barış yapar mıyım? Her yer isyan olmuş. Verdin mi?
Verdim. Gönderebiliyor musun? Lan gemilerim gitti ya. 24 gemim vardı orada.
Bu ne oğlum, şimdi de hiç kabul etmiyor.
Ben alıyorum diye kabul ediyor da.
Oğlum daha saçmalığa bak. Böyle bir şey olmaz ki. Hiç kabul.
Oğlum bu adamın gemisi nasıl bizi yendi ya?
Oğlum hiç kabul etmiyor şu an.
30 tane karrak vardı burada.
Demin kabul ediyordu, şu an hiç kabul etmiyor. Hiç, sıfır.
Abi savaşacağız o zaman. Getireyim mi mercantiri?
Ananı satayım. Neden kabul etmiyor bir bakar mısın?
Bu niye girmiş? Beyaz Barış'ı kabul ediyor mu? Aynı ediyor da.
Beyaz Barış'ı Converhield beyaz barış yap dedi. Ben yok dedim, ondan girdi. Muhtemelen
Eksi 3 oldu lan. Nasıl savaş eksi 3'e düştü?
Converhield girdi. Koca devlet girdi. Devasa bir şey.
Niye girdi? Aa ben beyaz barış yapabiliyorum. <laughs> Abi hakkını helal et. Ne diyorsun? Abi biz bu işi başka yollarla çözeriz.
Oğlum bu adam 32K topla bütün orduyu öldürüyor la. Normalde topun normal savaşta bir o kadar gücü yok ki ya. Sadece top adamın ordusu.
Biz bu savaşı başka yollarla hallederiz.
Save al hocam, save al.
Ben Venedik'i indiriyorum.
He?
Şey mi alalım?
Save al.
İyi, burada da videoyu noktalayalım ya. Niye böyle şeyler yaşandı?
Her yıl yüzünden.
Oğlum bu niye girdi ama ya? Great Power'ını mı kullandı acaba? Niye bize girdi? Mesela şeye girmemiş Avusturya'ya.
Hocam teknoloji falan yapman lazım.
Avusturya'ya niye girmedi?
Ne bileyim oğlum. Boku yedik. <laughs>
Artı 40'la yeniyorduk. Ne oldu? Eksi 3'e niye düştü ya?
Evet.
Kazandığımız savaş yok arasında. Neyse halledeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Gireti miriti alırız ya biz. Abi oynayacağın savaşa sıçayım ama ya.
Barış yap hocam. Ama şey kaydet.
Ya tamam. Kaydedeceğim, videoyu kapatayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı bize unutmayın. Görüşürüz.